Belçika'ya geçtik. Oradan Fransa'ya geçtik. Fransa'dan tekrar Belçika. Belçika'dan Hollanda. Bildiğin şehir değiştirir gibi ülke değiştiriyoruz. Şu an Vidin Köprüsü'ndeyiz. Bu nehrin arka tarafı Bulgaristan. Karşımız Romanya. Şimdi Slovak'ı bitirdik. Çek'e geldik. Çek'in avlusumuzu aldık. Çok güzelsin be. Maşallah. Burada bir tane daha var. Bu da eski Porsche'lere benziyor. Bu arka kapağımızı açtık. Burada hırsızlık çok oluyor. Daha önce çadırımızı kesmişlerdi. Hatta şurada bir yamamız var. Ondan dolayı çadırımızı kesmesin diye arka kapak açık yatacağız. Bir de Media Markt'a geldik. Buradan bir bakalım. 550 euro iken almadık. 770 euro olmuş PlayStation. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kapıkule'ye geldik. Yönümüz Avrupa. GT'den tozbalamızı, T1'imizi okuttuk. Direkt GT'yi dedi, en sevdiğim. Fişimizi de aldık. Şimdi mesajımıza bakalım. Mesajımız ne diyor? Direkt GT'yi parka gidiniz diyor. Şimdi direkt GT'ye gideceğiz ama şöyle bir problem var. Şimdi ekrana baktığınızda görebiliyor musunuz bilmiyorum. 0 kilometre diyor. Şuradan bir mazot alalım. Fazla bir mazot almayacağız. Bir 50 litre kadar. Gerisini Kapıkule'den alacağız. Kapıkule'de vergisiz mazot alıyoruz. O yüzden bizi kapıya atacak kadar mazot alsak yeter. Natlak'a gireceğiz. Yani Romanya'ya. Şu an Vidin Köprüsü'ndeyiz. Bu nehrin arka tarafı Bulgaristan. Karşımız Romanya. En son Türkiye kapısındaydık. Türkiye kapısında yükümüz doktorluktu. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. Türkiye'de X-ray'e hangara girdik. Bulgar'da aynı şekil X-ray'e girdik. Doktora gittik. İşte açtılar yükü. Yüke baktılar. Kaşelediler ama rahat 1,5-2 günümüzü aldı. Bayağı sıkıntı yaşadık. Şu an Romanya'ya girdik. Bugün günlerden cumartesi. Romanya'nın orta kısımlarında güzel vadide bir 45 pause yapacağız. Pazartesi öğlen gibi yürüyeceğiz. Yükümüz Slovakya artı Almanya. Bratislava'ya gideceğiz. Bratislava'da gümrük açacağız. Bratislava'da bir kısmını boşaltacağız. Oradan Çek üzeri Almanya'ya gireceğiz. Dresden'den. Oradan Frankfurt, Heidelberg'e boşaltacağız. Durum bundan ibaret. Şimdi birazdan Köprüyü bitirdikten sonra köprü ücretimizi ödeyeceğiz. 3 günlük Vignetta alacağız. Çünkü buradaki Vignetta bizim çoklu maut burada geçmiyor. Şimdi Romanya'dan ufak bir bahsedeyim. Romanya Schengen'e yeni dahil oldu. Avrupa Birliği'ne tam üye bir ülke. Transit geçebiliyoruz. Transit derken bu Vidin Köprüsü'nden çıktıktan sonra bir köprü parasını ödedikten sonra ufak bir polis kontrolü oluyor. Arabanın sağına soluna bakıyor. Salıyor, bildiğin transit. Şu an sadece kontrollü salma var. Şöyle söyleyeyim. Romanya dediğimiz ülkede yol desen yok. Sürekli köylerin içinden gidiyoruz. Çok ufak bir otobanı var. Arad otobanı diye. O da 70-80 kilometre. Onun haricinde hep böyle nasyonel gidiyoruz. Köy işleri. Köy işlerinde de hız sınırları var. 50-60, maksimum 70. Sürekli böyle nasyonel yol, gidişli gelişli, sıkıntılı yer. Şimdi bu Romanya'nın vignetinden ufak bir bahsetmek istiyorum. Şimdi vignet 24 saat geçerli. 12 euro ağır vasıtalar 12 ton üstü. Şimdi örnek veriyorum. Gece 1'de vignetinizi aldınız. Ertesi gün akşam gece 12'ye kadar geçerli. Ama akşam 11'de aldınız. Aldığınız o vignet sadece 1 saat geçerli. Yani bir gün içinde o vignet geçerli. Bu ara Roman yolları da böyle tırmanıyoruz, iniyoruz, gidişli, gelişli. Şu an Turnasever'deyiz. Turnasever'den aşağıya sallanıyoruz. Aslında hakiki eski transport yolu burası. Sonradan bu Sırp yolu çıktı. Rusçuk yolu da ağırdır. Bizim eski transportçular buraya alıştığı için hala burayı kullanıyorlar. Açıkçası biz mecbur kalmadığımız sürece bu yolu kullanmıyoruz. Sırp yolu daha rahat. Sırp yolu full otoban. Ama Sırp yolunda da kapı görüyoruz. Örnek veriyorum. Kapıkule'den, Kaptan Androva'dan girdik Bulgaristan'a. Kaletuna'ya giriyoruz Sırp'a, bir daha kapı görüyoruz. Oradan çıkıyoruz, Macar'a gireceksek Röszke, Tompa'ya bir daha kapı görüyoruz. Ya da Hırvat'a gideceksek bir daha kapı görüyoruz. Ama Türkiye'den Bulgar'a girdiğimizde Kaptan Androva'dan Romanya üzeri gideceksek bir daha kapı görmüyoruz. Transit.
Yolu uzun biraz. Yolu böyle gördüğünüz gibi kötü, gelişli gidişli, sıkıntılı bir yol. Ama kapı görmemek için bu yolu tercih ediyoruz. Bizim yükümüz de doktorluk olduğu için, Kapıkule'de bayağı sıkıntı yaşadığımız için, diğer kapılarda da aynı problemi yaşamamak için biz de bu servisi Roman'a döndük. Şimdi Slovak'ı bitirdik. Çek'e geldik. Çek mavutumuzu aldık. Şimdi ilk defa ben Çek'e giriyorum. Daha önce Çek'e girmemiştim. Bugün bu servisimizdeki güzergah neydi? Türkiye, Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Slovakya, Çek, Almanya. Öyle gidecektik. Ayrıyetten Slovakya'ya gümrük açacaktık. Slovakya'yı boşaltacaktık. Sonradan değişti. Slovakya'da gümrük vesaire hiçbir şey yok. Direkt Mannheim'a gideceğiz Almanya'ya. Almanya'da gümrük açacağız. Almanya Mannheim'da. Ayrıyetten Mannheim'da boşaltacağız. Şimdi şöyle bir problem oldu. Bizim bu çoklu maut Slovakya'da geçiyor diye biliyorduk. Ama geçmiyormuş. Slovakya'ya girdim. Maut'un lambası yeşildi. Gösteririm. Koyarım buraya. Bir baktım sarıya döndü. Orada sarıya döndü. Üzerinde burada geçersiz yazdı. İlk petrole kadar gittim. İlk petrol dedi. Bir sonraki petrolde maut verebiliriz, box verebiliriz dedi. Ya da vignet. Bir sonraki petrole gittim. Bir sonraki petrol de bir sonrakine yönlendirdi. En son üçüncü petrole geldim. Zaten Slovakya'ya boydan boya girdik mi? Bratislava'dan girdik mi? Çek'e girdik mi? Boydan boya 80-90 kilometre, yaklaşık bir saat falan sürüyor. Güzergahımızda da toplasan 3-4 petrol var. Üçüne dördüne de girdim. En son girdiğim petrol bana şunu dedi. Problem var dedi. Olmuyor dedi. DKV'yi verdik. Neyse kaçak geçtik artık. Otoban ücreti ödemedik. Firma ile görüştük. Firma problem yok dedi. O ara bizim bu çoklu mautu Slovakya'ya işletti. Neyse Slovakya'dan çıktık. Çek'e girdik. Çek'in mautunu aldık. Orada bir problem yaşamadık. Orada mini bir pause yaptık. 45 bir pause.
Mautumuzu aldık. Tam çıkışta full kontrolü aldılar. İşte mülteci aradılar. Yüke baktılar. Bana baktılar. Pasaport kontrolü. İşte tako kontrolü. Bayağı bir detaylı incelediler. Orada da biraz vaktimizi aldılar. Oradan çıktık, Bruno'ya geldik. Bruno'da aşırı bir şita vardı. Trafik vardı. Orada da takıldık. Şimdi yönümüz Prag. Prag'dan da Alman'a gireceğiz. White House'tan. Büyük ihtimal White House'da takomuz bitecek. Oradan duruma göre bakacağız. Şimdi gümrük adresimize geldik. Bildiğin şehir merkezinde bir yer. Park etmeye bile yer buluyoruz, zor buluyoruz. Şimdi gümrük binası şu sol taraf. Şimdi evraklarımızı vereceğiz. Sonra mühürümüzü açacağız. Sonra boşaltmaya geçeceğiz. Şimdi boşaltmaya geldik. Boşaltmada şöyle bir araç dikkatimi çekti. Modelini bilmiyorum ama eski Porsche'lere benziyor ama çözemedim tam olarak. Burada bakıma gelmiş anladığım kadarıyla. Ne yazıyor? Premius. Çok güzelsin ya. Maşallah. Burada bir tane daha var. Bu da eski Porsche'lere benziyor. Bu da custom işi yapmışlar bunu. Motor arkadan büyük ihtimal eski Porsche. Ya da bu eski Volkswagen'ler mi? Bilenler varsa bilmiyorum. Ama araştırıp bir bakarım ne olduğunu. Dediğimiz gibi arkadan motorlu, arkadan itişli bir model. Şimdi Mannheim'dan boşalttık. Şimdi yüklememiz Fransa Calais. Fransa sınırına geldik işte, Hollanda, Belçika. Şu an Belçika, Fransa sınırındayız. Adrese bir 100 kilometre yolumuz kaldı. Bu arka kapağımızı açtık. Burada hırsızlık çok oluyor. Daha önce çadırımızı kesmişlerdi. Hatta şurada bir yamamız var. Hırsızlar geliyor. Çadırımızı kesiyorlar. İçeride yük var mı yok mu? Değerli bir eşya mı vesaire. Ondan dolayı çadırımızı kesmesin diye arka kapak açık yatacağız. Yarın da yüklemeye gideceğiz. Problem yaşamayalım diye öyle açık bıraktık kapağımızı.
Bizim de yüklememiz böyle olacak. Şu an önümüzdeki araç boşaltıyor, sıra bizde. Biz de bu şekilde yükleyeceğiz. Bizim bobinlerimiz iki tane. Günün kısa bir özetini geçeyim. En son Belçika-Fransa sınırındaydık. Calais'ten yükleyecektik. Sabah kalktık. Bir problem yoktu çadırımızda vesaire. Sıkıntılı yerde. Dediğim gibi Fransa'da soygun vesaire hırsızlık çok oluyor. Arka kapağımızı açık bir şekilde bıraktık, öyle yatmıştık. Sabah kalktık, bir problem yok. Yükleme adresine gittik Calais'e. Bu Kuzey Okyanusu'na çok yakındı. Daha doğrusu limandan yükledim, bildiğiniz Kuzey Okyanusu'ndan. Oradan yükledik, çıktık. İkinci adresi attılar. İkinci adres de Rotterdam'da. Adrese şu an çok az bir yolumuz kaldı. Şimdi ikinci adresi yüklemeye gideceğiz. Igo'dan ve Google'dan ufak bir bahsedeyim. Şimdi bu üstteki ekran Igo. Bu kamyon bazlı, tırın girmeyeceği yere beni sokmuyor ama gel gelelim bu Igo nokta atışı yapmıyor. Şu Google haritalar bu nokta atışı yapıyor ama çok kısa yollardan götürüyor. Tırın girmeyeceği yere sokuyor bizi. O yüzden sıkıntı oluyor. Ben ikisini de kullanıyorum. Şu daha kullanışlı ama dediğim gibi sıkıntılı yerlere sokuyor. Daha önce beni insanlara böyle sandalyelerini kaldırarak bana yol verdiler. O günden sonra bu tableti aldım. Buna Igo'yu yükledim. Şu ana kadar hiçbir problem yaşamadım. Bir de şu Google Maps'te şöyle güzel bir özellik var. Mesela gideceğin adresi giriyorsun. Adreste daha önce giden şoförler vesaire çok güzel bir şekilde yorum yapıyorlar işte. Araç park edecek yeri var. İşte tuvaleti var, duşu var. Yüklemeyi tarif ediyor. İşte nereye gideceğim. Ben mesela yorumlara çok güzel bakarım. Şimdi gideceğim adresi girdim. Yorumlara baktığımda yorumlarda şunu söylüyor.
İşte gece park etmeye problem. Girerken referansını gireceksin. İşte PC var. PC'den referansını gireceksin. Öyle kayıt yapacaksın. İşte telefon numaranı alacaklar. Sana mesaj gelince rampaya yanaşacaksın. Vesaire vesaire baktım. Şimdi gece yatırmıyor deyince adrese gitmeyeceğim. Adrese yaklaşık bir 10 kilometre geride kala bir petrol buldum. Şu an petrole bir 20 kilometrem var. Petrolde bir pause yapacağız. Yarın sabah yükümüz hazırsa adrese gideceğiz. Sabahleyin Almanya'daydık. Almanya'dan Hollanda'ya geçtik. Hollanda'dan Belçika'ya geçtik. Oradan Fransa'ya geçtik. Fransa'dan tekrar Belçika. Belçika'dan Hollanda. Bildiğin şehir değiştirir gibi ülke değiştiriyoruz. Hollanda Avrupa ülkelerinde en beğendiğim ülkelerden biri. İnsana aşırı bir değer var. Şimdi bu gittiğimiz nasyonel bir yol, gidiş dönüş. Şu sağ tarafı görüyor musun? Sağ tarafa binek araç giremiyor. Sağ taraf yayalara ve bisikletlere özel yapmışlar. O yüzden Hollanda'yı seviyorum. Hollanda insana değer veren bir ülke. Şimdi deponun girişi çok güzel dedim. Hoşuma gitti. Sistemi çok hoşuma gitti. Giriyorsunuz parka. Parka aracınızı park ediyorsunuz. Ondan sonra konteyner var. Konteynerin içine gidiyorsunuz. Ufak PC'ler var, bilgisayarlar var. Oradan dil seçeneği var. Bayağı bir dil var. Türkçe vardı. Çok şaşırdım. Acayip hoşuma gitti. Türkçe seçeneğini seçtik. Referansımızı girdik. Ondan sonra referanstan sonra işte yük adresimizin, aracın plakası, işte ad soyad vesaire hepsini girdik. En son telefon numarası istedi. Benim Türk hattının numarasını verdim. İşlem tamam dedi, geçebilirsiniz. O ara bir bayan geldi, aracı bir kontrol etti. Tamam dedi, bekle dedi. Bir baktım mesaj geldi. Şöyle bir mesaj. Mesajda şunu diyor. İşte 52 numaralı rampaya yanaşın. İşte girerken bariyer var. Bariyere işte pin vermiş, şifre vermiş. Şifreyi girin. 52 numaraya rampaya girin, yanaşın. Şu an 52'ye yanaştım. Yüklüyorlar. Ondan sonra diyor ki SMS talimatlarını bekleyin şimdi. İşimiz bitince yine SMS gelecek. Bize çıkış verecek. Kaç saat beklemişiz? 3,5 saattir bekliyoruz. Yükledik. Ama yükledik, çıktık dışarı, SMR'mizi aldık, evraklarımızı aldık. Şöyle bir problem oldu. Şimdi verdikleri referansta Yük 2 ton gözüküyor ama SMR'de 400 kilo. Bir de referansta bana verdiği 12 palet, biz yükledik 6 palet. Neyse Alman firmasına söyledik. O da Türkiye'deki alıcıya söyledi. Alıcı dedi 12 palet artı 2 ton olması lazım. Bekledik bekledik 3 saat. Ondan sonra tamam dedi abi çıkış yapabilirsin. Çıkış yapabilirsin dedi. Bu arada fabrikadan çıkarken mühür taktılar. Bana dediler ki yükün fotoğrafını çek dedim. Çekemem, araç mühürlü. Mühürün fotoğrafını çektim, gönderdim. Öyle ikna oldular. Olan bize oldu. 3 saatimizi yedi. Takomuzdan 3 saat gitti. Şimdi son yükümüz. Buradan devam edeceğiz Regensburg'a. Regensburg'da mühür takacağız. Önümüz hafta sonu. Bakalım nerede yatacağız. Şimdi Innsbruck'tayız. Regensburg'a gidiyorduk da takomuz atmadı. Bazen 1 saat 2 saat bizi birkaç gün geriye atabiliyor. İşte bugün olduğu gibi bugün Rotterdam'da yükledik. Referans yanlış verilmiş. 12 palet yükleyecektik ama 6 palet yükledik. Ondan dolayı bizi bir beklettiler öbür 6 paleti alalım diye. 4 saat bekledik. Neyse olmadı. 4 saatin sonunda bize çık dediler. Tamam dedik, çıktık. Ama Regensburg'a takomuz atmadı. 4 saatimiz orada gidince bugün biraz da trafik vardı, Stau vardı. Bugün günlerden cuma, cuma olduğu için herkes izine, tatile gidiyor. Şimdi Innsbruck'ta bir parka gideceğiz, yatacağız, bir 9 pausa yapacağız. Sabah Regensburg'a devam edeceğiz. Saat 6 gibi takomuz dolacak. Ama saat sabah 8'de Almanya'da yürüme yasağı başlıyor. Yani Regensburg'a gideceğiz, mühür takacağız, kalacağız orada, devam etmeyeceğiz. Ta ki pazar akşamı yürüyeceğiz. Yani 1 saat 2 saat bazen bizi birkaç gün geriye atıyor. Bugün olduğu gibi örneklerden biri bu. Bu Avrupalıların bol bol zaten tatilleri oluyor. Ben anlamıyorum, aşırı bir tatilleri var. Yani yata yata bir hal olduk. Bu tako da bu ara beni sinir etmeye başladı. Bir önceki çalıştığım aracın takosu manueldi. Onda kafama göre takılabiliyordum ama bunda öyle değil. Bu tako hiç hoşuma gitmiyor. Akıllı tako. Kendi kendine yat veriyor, kalk veriyor. Yatmaktan sırtımız ağrıdı artık. O seviyeye geldim. Yani şu tako hiç hoşuma gitmiyor.
Şimdi sabah yürüyeceğiz dediğim gibi Regensburg'a. Regensburg'da mühür takacağız. Orada Autohof'ta kalacağız. Pazar akşamı yürüyeceğiz. Çek Slovak gideceğiz. Avusturya gelmeyeceğiz. Çek Slovak da pek hoşuma gitmedi benim açıkçası. Avusturya daha güzel. Regensburg'da mühürümüzü bağladık. Bugün günlerden cumartesi. Yasak başladı Alman'da. Sabah 8'de başlıyor yasak. Okullar tatil olduğundan dolayı. Normalde mesai saatleri içinde, yani okulların açık olduğu zamanlarda akşam 10'da başlıyor. Cumartesi akşam 10'da. Pazar akşam 10'a kadar. Ama dediğim gibi yasaklar erken başladı. Mühürümüzü bağladık. Regensburg'da yatıyoruz. Ne yapalım dedim. Bir Regensburg çarşıya ineceğim. Saturn'a gideceğim. Bir teknolojik eşyalara bir bakacağım. Eğer kafama yatarsa bir mikrofon almayı düşünüyorum. Saturn dediğim yani bu Türkiye'deki MediaMarkt'ın aynısı. Ama Almanya'daki ismi Saturn. Decathlon'a geldik. Bisiklet fiyatlarına bakmaya. Benim tercihim katlanan bisikletler. Katlanan bisikletler aşırı pahalı. Şu çok hoşuma gitti. Acayip güzel. Tam benim istediğim ama fiyatı da güzel. Alttaki 1000 euro, üstteki 800 euro. Şöyle kaykaylar var. Fiyatları 75 euro, 100 euro. Şu çok hoşuma gitti. Şurada daha uygunları var. Bunlar da alınabilir. Fiyatı 30 euro. Bu da fena değil ama dediğim gibi en çok hoşuma giden bu oldu. Herhalde şunlardan bir tane alacağım. Tahminim şunu alacağım. Şu çok hoşuma gitti. Fiyatı 15 euro. Lazım oluyor, sıcak soğuk koruyor. Şimdi Decathlon'dan çıktım. Birkaç bir şey aldım. Türkiye ile fiyat kıyaslaması yaptım. Arada dağlar kadar fark var. Ama o bisiklette gözüm kaldı. O 1000 euroluk bisiklette. Çok güzeldi. Ama yine uygun Türkiye'ye göre. Ama gel gelelim o kadar bütçemiz yok. Bir de MediaMarkt'a geldik. Buradan bir bakalım. Şimdi burada POC 3 var. Şu da çok hoşuma gidiyor. Bu çok güzel bir makine. Ama fiyatı da güzel.
550 euro iken almadık. 770 euro olmuş PlayStation 5. Her geçen gün fiyat artıyor. Şimdi burada gaz fren pedal direksiyon seti var. Çok hoşuma gitti. Fiyatı da güzel. Ama bayağı kapsamlı bir şey. Şurada vites, gaz fren vesaire. Şu konsolu çok güzel. Ama dediğim gibi fiyat da güzel. 360 euro. Şimdi Regensburg bir merkeze inelim. Bu arada Aldi'ye gittim. Birkaç güzel model buldum. Koyarım fotoğraflarını buraya. Aldi gördüm mü dayanamıyorum. Direkt dalıyorum. Hot Wheels salon. Şimdi geri dönüşe geçtim. Merkeze inecektim. Aşırı yağmur başladı. Şimdi de güneş açtı. Bir açıyor, bir kapatıyor. Eylül ayı geldi. Artık sürekli böyle Almanya, Avrupa yağmurlu olacak, öyle gözüküyor. Bir de yağdı mı durmuyor. Şimdi daha yeni güneş açtı. Ön farımız, ampulümüz patladı. Görüyorsunuz, bir taraf yanıyor, bir taraf yanmıyor. Şimdi bu girdiğim 4. 5. petrol. Budapeşte'den beri bir ampulüm yanmıyor. Sislerle gidiyorum. Her girdiğim petrole bakıyorum. H7 ampul var mı? Yok. En son bu telsizden anons geçtim. Sağ olsun bir tane zolcu dayı gelecek. Bize ampul verecek. En son aramız 30 kilometreydi. Onun gelmesini bekliyorum. Gelsin bir ampulümüzü takalım. Gece bu şekilde bir far yanmadan gittik mi, herhangi bir polis ya da BAG aldı mı cezası ağır. Yani bu riski de göze almak istemiyorum. Bekleyelim, varmış onda. Alacağız, takacağız, devam edeceğiz. Şimdi bizim zolcu dayıyı bekliyoruz. Şu an map'tan görebiliyoruz. Şu mavi olan benim, yeşil olan o. Yavaş yavaş yaklaşıyor bana. Şu Middat uygulamasından da bir ara bahsedeceğim. İşte burada görüyorsunuz bayağı bir kanallar var işte. Yukarı çıkalım. Türkiye kanalı, Kapıkule, Hamzabeyli, işte Bulgar, Roman, Macar, Hırvat, Sırp, Avusturya, Sloven. Kısaltma yapmışlar bunlara. Yan taraflardaki sayılar da kaç kişi olduğunu gösteriyor. Bu arada bizim abi arıyor. Abinin getirdiği ampul olmadı. Benim ampul H7, 12 H3. Bu arada getiren abi bu. Zol plaka çekiyor. Şuna bir selam verelim.
Olmadı anlayacağınız. Şimdi başka bir petrole gireceğiz. Sislerle yürüyorum. Bir şekilde bulacağız ampulümüzü. Bu bize bir ders olsun. Gerçi ben var biliyordum ama yokmuş. Şimdi Türkiye'ye girdik. Bir problem olmadı. Kazasız belasız. En son ampulümüz patlamıştı. Şimdi gittik petrollere sorduk. Birkaç petrolde bulamadık. Bir tane petrolde buldum. Aşırı pahalıydı. Bir Türk arabası denk geldi. Sağ olsun verdi, Allah razı olsun. Ampulümüzü taktık, problem olmadı. Bu arada Türkiye'ye girdik. Türkiye'de Kaptan Androva'ya geldik. Direkt çıkış verdi. Bulgar'dan Türkiye'ye girmemiz 1,5 saatimizi aldı. İlk defa, ilk defa değil, daha önce de denk geldi de uzun zamandır denk gelmiyordu. Yani Bulgar'dan Türkiye'ye girmemiz 1,5 saatimizi aldı. Oradan geçtik. Boşaltma adresine sabah gümrük adresimizi açtık. Boşalttık. Yani bir sıkıntı yaşamadan yükümüzü boşalttık. Videoyu da fazla uzatmayayım. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone de olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız da yorumlarda tartışırız. Görüşmek üzere.